Bu kadın binlerce insanın hayatını değiştirdi. Peki kimdi TÜRKAN SAYLAN? bin dokuz yüz otuz beşte İstanbul'da doğan TÜRKAN SAYLAN, tıp dünyasına adım attığında kimse onun bir gün Türkiye'nin umut sembolü olacağını bilmiyordu. bin dokuz yüz altmışlarda dermatolog oldu ve kısa süre sonra hayatını değiştiren bir gerçekle karşılaştı. Cüzzam hastaları. Toplumdan uzaklaştırılmış, dışlanan insanlar. bin dokuz yüz yetmiş altıda Cüzzamla Savaş için dernek kurdu. Yalnız değildi, binlerce hastaya umut oldu. Yıllarını Lepra Hastanesi'nde gönüllü başhekim olarak geçirdi. Çalışmaları dünyaya yayıldı ve bin dokuz yüz seksen altı yılında Hindistan'da International Gandhi Award aldı. Dünya Sağlık Örgütü bile yıllarca ona danışmanlık yaptı. Ama o sadece bir doktor değildi. Eğitim sevdalısı bir cumhuriyet kadınıydı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ni kurdu. Kız çocukları okusun, gençler eşit fırsatlara sahip olsun diyerek Türkiye'nin dört bir yanında binlerce öğrenciye destek oldu. TÜRKAN SAYLAN, bilimin, eğitimin, cesaretin ve insanlığın simgesiydi. iki bin dokuzda aramızdan ayrıldı ama bıraktığı miras, bugün hala binlerce gençle yaşamaya devam ediyor. TÜRKAN SAYLAN, bir hayat, binlerce umut.